Noob hesabımı çok sevmeye başladım. Yine bir noob hesaptan video. Buna kasmamız lazım arkadaşlar. Buna gerçekten kasmamız lazım. Ben hemen bununla bir maç atmak istiyorum ya. Beleş e, savaş kutusu var. İki tane efsanevi satılıyor ama tabii ki de almayacağız. Ot. Taş ve şimdi girelim bilette etkinlikler açılıyor yani bugün. Evet, giriyor. Giriyor. Ama internet mi gitti? Ne oldu lan? İnternet gitti. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Tamam. Heh, tamam. İnternet çok kötü. Ha, aa bak bir de mağara arası. Tamam, ben burada hep oynayacağım. Oğlum Colt mu seçtin gittin ya? Gittin sen Colt mu seçtin ya? Oğlum internet çok kötü lan. Oğlum oynayamıyorum resmen. Nerede şu Barley? Ne oluyor lan? Canım azaldı internetsizlikten. Valla internet o kadar kötü ki. Gerçekten internet çok kötü. Bakalım buralarda birileri var mı? Ben pusacağım. Kim gelsin ki? Pusma zamanı. Bu ne lan? Aha bir bul var orada. Bir bul var. Oynayamıyorum ki. Oynayamıyorum ki. Nasıl kutu kasayım? Oynayamıyorum. Ben birini alamam şu an. Lan! Lan internet. Ya El Primo geliyor. Ne oluyor lan? İnternetim çok kötü. İnternetim çok kötü. Dur ben şimdi şuna doğru bir bastım ultiyi. Tam oradan sana bir sana bir sana bir, tamam aldık bunu. Ben bir videoyu keseceğim arkadaşlar. Evet geri geldik ben. Evet şimdi basalım biz bir birinci olmak için oyuna girdik. Ha Barley var ya oğlum, Barley noob'dur ya şimdi. Ayıp olur, dur lan. İşte. Tamam şunu şöyle aldık ya. Çok kolaydı o yani. Barley sonuçta. İnternet şeyini de... Lan sen mi aldın lan o yükü? Sen mi aldın lan o yükü? Sen kimsin lan?
Türkmüş. Ha, maalesef ki seni öldürmek zorundaydım Türk'üm. Türkçük ve dur. Ben geldim. Hayat eve sığar mı? Ha, Kuzey Pro'yum diye birisi. Oğlum sen öldün zaten ya. Bence boşuna oynama, boşuna oynama. Bak ben seni şuradan yakalayacağım ya. Oğlum bak. Ya bak ayıp ya. Gerçekten bana ayıp mı? Değil aslında. Onları öldürmek çok eğlenceli. Hiç kimse yok. Bir tane burada kutu var. Onu açayım bari. Aç, aç. He. Ya oğlum bunlar kendilerini öldürüyorlar. Vallahi onlar bence gazlı bir yük geliyorlar. Ona doğru ilerliyorlar. Ya sonuçta çok kolay. Bunları yenmek çok kolay yani. Bugün de bir karakter çıkarır mıyız? Bence çıkaramayacağız. üç yüz elliye yaklaşıyoruz arkadaşlar. üç yüz elliye yaklaşıyoruz. Ya bir de jeton katlayıcım da yok ya. Yazık oldu. üç tane kutu açacağız. Barley'e hiç de dalmayacağım. Şurada iki tane kutu var. Onları açacağım ben direkt. Ana Poco. Poco var. Tamam. Poco bana geliyor. Mal sanırım. Bana doğru gelmesin. Ee, şuna da hadi artık hızlı kutu açmak istiyorum he. Oğlum sen aa, o kutuyu açana kadar ben sana yetişeceğim he. Oğlum boşuna uğraşma. Niye aldın? Niye aldın yani? Niye aldın? Ne gerek vardı? O iki tane de kutu buradan var. Bir sürü kutu. Gerçekten güzel. Bugün karakter gelmez. Hoş hoş. Ya yanlışlıkla ulti bastım. Şimdi şöyle aldık. <gasps> Ortada kaldı o yük. Heh tamam. Niye sen alıyorsun ya onu? Bulcuk bul bul. Tamam ben şimdi Orita'nın yerini biliyorum zaten. Dur. Ya bunu bence oynamayı bilmiyorlar. Ben onlara dalıyorum. E, kendilerini sanki oynamayı bilmiyorlar bence. Gerçekten onlar oynamayı bilmiyor. Yani bir Nitali nasıl oynanır? Bula öyle on yüklü bir bula dalınma. Şimdi savaşçılardan Karlı oynayacağım. Biletli etkinliklerimiz geldi. Tamam. Bak bence iyi gidiyoruz oğlum. Ya Karlı ben zaten direkt bir birincilik gelir bana. Yani bunu hesabı kasmak çok kolay yani.
Oğlum bu e, map de karla uymuyor ya. Ben oğlum yanlış etkinliğe girdim. Dur. Direkt şöyle bir öleyim de bari şuna. Hoppa. Ya daha çok alayım işte. Ha dur bir bula ben de alayım öyle boş boş. Ben bula öyle dalacağım. Hadi lan al beni, hadi al beni. Hadi al beni. Hadi al. Bak. Al. Al lan beni. Al. Al. Al lan beni. Al.
Ne yapıyorsun sen?
Al. Al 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 al.
Oyun mu oynuyorsun?
Al.
Sen ne yapıyorsun? Hadi o şey İtalyan makarnası falan yemiş.
Evet arkadaşlar annem geldi. Ben bir şey yapamam. Gerçekten kötü oldu be. Ha tamam, orada bir Rosa var. Git. Oğlum bir sürü de yük varmış ha. Bir sürü de yük var. Şöyle ben Karla yanlış etkinliğe girdim ya. Ana dur bir şey var, ben böyle dalayım ona, bak aldım. Aferin bana değil mi? Aferin bana. Bir dönerek aldım yani. O kadar kolay ki seni almak. Ana tamam tamam, karnım iki rütbe oldu yani. Anca bu kadar. Kardeşimin sesleri geliyor olabilir. Bir şey yapamam. Ee, özür dilerim, ben bir şey yapamam yani. Öyledir. Bir de dört yüz doksan dokuz altında kalmışım önceki videoda. otuz taşla zaten kostüm almamıştım. <clears throat> Bunlar noob'dur ya. Ben burada pusayım. Oğlum ya siz ne yapıyorsunuz şimdi? Siz ne yapmak istiyorsunuz? Aha lan vallahi aldılar. Aa, ya sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyor lan bunlar noob vallahi vallahi bunlar noob ya. Neden yılbaşında ben bir de burayı almadım ki, Rico gelirdi en azından. Kendisi kalesine gol attı değil mi? Kendi kalesine şöyle bir gol atmış işte. Bende ulti var, bende ulti var. Ben hızlıca bir gol atarım oraya. E, tamam gol attık. Gol attık. Ben gol attım. Tamam işte Rosa'yla da bir jeton. Yıldız jetonu geldi. Evet şimdi elmas kapmacaya gireceğim. Elmas kapmacaya da e, Shelly ile giresim var. Shelly ile ben onları zaten direkt alırım. Ultiyi pat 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 diye aldım işte onları. Öyle olur. Abi ben nedense bu videoda bir mutsuz gibi geldim bana ya. Ana Jackie. Ana Jackie'nin eşyaları vardı lan orada. İlk defa fark ediyorum. Oğlum bunlar noob mu ya? Vallahi siz noobsunuz oğlum ya. Siz noobsunuz işte. He tamam. O ne ara bir tane de elmas aldı bilmiyorum. Bende iki tane elmas var.
Dalma. Dalma. Ayıcık sen de bir çekil tamam. Lan. Oğlum yani siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz? Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Ben ne yapıyorum asıl? Ya alsana. Heh. Tamam. Sandviç var bir de ya. O kadar da mantıklı. Jackie Jack sandviçi mi seviyormuş ki? Sen sandviçi seven bir Jack'i misin ki? Ben sandviçi sevmem de bari de kurtul. Heh. Sen yani bir Jackie Jack sandviçi neden sevsin ki? Aldı aldı. Tamam aldık hadi tamam. Onluk, onlu yüzden dalma. Ya bu nooblarla da bir de sıkıntı var yani. Nooblar tabii yani bunlar noob oldukları için. Bunlar noob oldukları için. Tamam tamam hadi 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 evet. Tamam be kazandık. Evet arkadaşlar videomuz bitecek yani. Videomuz bitecek o kadar. Bir şey değil. Ya ne yapalım? Ne yapalım işte. Dört tane kutu. Bu bildiğiniz gibi zaten yavaş açılma sorunu var bunların. Çok yavaş açılıyor bu kutular. Evet, son kutumuzu da açalım, videomuzu bitirelim öyle. Gelmedi zaten bir şey. Niye gelsin? Bir de kostüm alasım var azıcık işte ya. Sıfır bilet mi? Oğlum bunlar beleş bilet vermiyor. Ha, tamam. He hatırladım. Evet arkadaşlar o zaman videomuz bizim bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz ve bay bay.